Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle birlikte yeni gelen karakteri alacağız. <laughs> Biraz uzun sürdü alması. O yüzden biraz geç çekeceğim. Hop, şundan. Son 4 parça kaldı. Şimdi bu belirsiz olduğu için mini game'ini yaptığımız için az olarak bıraktım. Yani en az şey yapabileceğim şekilde bıraktım. Yoksa yani şey yapardım. Böyle daha az bırakırım. Mesela bir kala falan. Ama yani daha fazla kazanırız. <laughs> Sonra emekler boşa gider. O yüzden şey yapacağız. Şimdi oynayacağız. Oyunumuzun adı bilmiyorum. <laughs> Ya, şimdi bir koşucu var. Bir de ya, ebelemece gibi ama ebe her zaman yani belli bir dakika boyunca o adam oluyor. 2-3 tane ebe oluyor bu sayıya göre. Oyuncu sayısına göre. İşte bir de ebeden kaçan insan, yani ebelenmemek için. Ebelenince tekrar şey oluyor. Süre bitince bu sefer ebe o insan oluyor yani. Kırmızı takım ebe oluyor bu sefer mesela. Mavi takım da kaçıyor. Öyle. Bu yüzden yani tabii ben bunun mekaniklerini çok rahat çözdüğüm için kaçma dediğinde full böyle üste çıkıp bekleyeceksin. Şu 4 tane kenar var. Şu üstten çıkacağım, bekleyeceksin. Adam geldi mi direkt fırlayacak. <laughs> Adam geldi mi direkt fırlayacaksın. Böyle böyle. Yani fake atacaksın, kafasını karıştıracaksın. Böylece o da seni bulamayacak. Yani en azından yakalayamayacak. <laughs> Şu anda bu maçın bitip yeni maçın başlamasını bekleyeceğiz. İşimiz gücümüz yok. Hadi gelin izleyelim. Evet. Oo. <laughs> Burada mesela 5 kişi, yani 2'ye bölünemeyen bir sayıysa şey oluyor. Tiger'lar yani 3 oluyor. 3 kişi oluyor. Koşucular 2 kişi oluyor. Hani <laughs> ebeler 3, koşucular 2, yani kaçıcılar 2. Bu yüzden yani bir tık eşitsizlik oluyor. Hani o adamı dışarıda bekletebilirsin. Hani bir kişi fazlaysa dışarıda bekletip o oyun bittikten sonra onu tekrar katabilirsin falan. Niye olmasın? Çok güzel. Oo, 4 kişi, 5, 6. Oh, tam böyle. 4 tane toplamamız gerektiği için Ben genelde fazla kişi olunca şey yapıyorum. Runner, yani koşucu olmak istiyorum. Çünkü yani şimdi şöyle bir yerde sizin de avantajınız var, bir yerde avantajınız da olmuyor. Mesela ilk kovalayan olmak sıkıntı bir şey. Çünkü sonuçta kovalıyorsunuz arkadaşlar ve böyle kovaladıkça hani adam sizden daha üst bir puan yapıp yenebilir. O yüzden sıkıntı. İlk runner olmaksa hani hiç yakalanmazsınız ve takım arkadaşınız da yakalanmaz. Mesela bunun gibi. Takım arkadaşınız da yakalanmaz. İşte o zaman bayağı iyi yani. Sonuçta <laughs> ebeleyen kişi olduğunuzda bayağı fazla şey kazanırsınız. Puan kazanırsınız. Böylece kazanmış. <laughs> Böylece kostümü alabilirsiniz yani. Hop. Şuna. Bu alıcıkları bu yüzden seviyorum. <laughs> Adamın kafası konuşuyor ve gelmiyor hiç. Bazı oyunlar var yani. Ha delirirsiniz. Adamlar resmen AFK duruyor. Ve biz o yüzden yenildik. Kasarken öyle denk geldim. Ya oyunun amacı durmak değil. Oyunun amacı kaçmak. Yani kaçmak, kovalamak. Oyunun amacı bu. Ama adam öyle duruyor. <laughs> Maçı tek ben taşıdığım zamanlar olmuştu. Adamlar sürekli şey yapıyor, yeniliyor falan. Yani sürekli ebeliyorlar bizi. Sonra bizim sıramız geliyor. Bu sefer adamlar çok kaçıyor. Ama ben gene de yakalıyorum. <laughs> Yani en azından aradaki farkı 4 farkla kaybettik ya. Aradaki farkı bayağı iyi kapatmıştım çünkü ben. Hani biz sıfırdık. Sıfırdan bir anda yükseldik. Tabii yetişemediğimiz için. Şimdi burada hop şunu alalım ilk. 4 tane almamız gerektiği için hızlı olmamız lazım. Zaten hızlıyız. Hop şunu da alalım. Hemen. Ebeliyoruz şu an. Şimdi 3 kişi olduğu için, 3'ü de bölemediği için doğal olarak ne yapıyor? 2 tane ebelemeci, bir tane de şey yapıyor. Doğal olarak bunun sonucunda da <laughs> şey oluyor. Eşitlik. Yani ne olacak, bir tane araya şey sok, yani bir tane şey getir, oyuncu getir, kendi yaptığın. Bir bot oyuncu getir, o kullansın. Yani bu kadar basit. Eşitsizlik oluyor ya.
Sonra adam kızıyor. Neden böyle? Geleceğim mi artık ya? 99'da bırakacak var ya. Gel gel. Heh. Oh be. Tamam artık gerisi umurumda değil. <laughs> Gerisi umurumda değil. Ben 200 oldum, bitirdim. Gerisi umurumda değil. Ama gene yakalamaya çalışacağım. Diyeceğim de. Evet. Bol bol spaces çıkmış olabilir videoda. Yapacak bir şey yok. <laughs> Bu oyunun amacı space'e abanabildiğin kadar abanmak. Ve aldık. İşte anladınız. Diyor işte bir şeyler yaptın. Fortnite Sonic. Çok güzel okudum. Ne yapayım, <laughs> okuyamıyorum ama. Evet, inşallah bir açacaksın. Evet. Şimdi karakter testi. Adamlar şu an şu günlerde falan, ben daha buradayım. Yapmadım. Unuttum. Onu da yaparım ben. Videodan sonra. Yani ben birkaç tane deri eldiven, deri ayakkabı giydirmişsin. Olmuşsan işte Sonic. Yeni kostümü. Ama güzel duruyor. Yani böyle duruyor. Fortnite Sonic'in bir kostümü. For Tears. <laughs> Ne bileyim. Ya okuyamıyorum işte Sonic'in bir kostümü. Bu yüzden güzel yani. Burada işte topladım ben. Ve bunları ben şey yapmadım. Evolve yapmadım. Hemen yapalım sizin önünüzde. Bu soğan değil mi ya? <laughs> Soğana ben. Bayağı yüksek de. Benim petlerden yüksek değil. Bu pet hariç tabii ki. Çünkü bu pet şey event peti. Yani şöyle bir etkinlik geldi mesela, suyun altındaysa o çok işe yarıyor. 24 saniye daha fazla suyun altında kalıyor. 30 saniye falan kalabiliyorsun yani. 40 saniye düşünsene de. 40-45 saniye boyunca suyun altında kalıp hızlı hızlı toplarsınız yani. Diğerleri de zaten şeye yarıyor. Bu benim pet kadromda olduğu için <laughs> kullanıyorum, yoksa başka bir şey değil. Ama bu öyle bir şey. Bunu aldım direkt şey yaptım. Gittim büyü bastım buna. Bir anda şey çıktı. Yıldız yani. Eventlerden daha fazla toplama çıktı yani. 3 topluyor yani. 25 topluyorsam şeyi topluyorum yani. 3 tane daha fazla. 28 topluyorum öyle. Şimdi bunun profil fotoğrafına bakalım. Yani baya güzel <laughs> sonuçta. Sonuçta yani insanlardan daha hızlı kasabiliyorsun.
Hop şöyle. Özlemişim ya 900 level hızını. Orada normal 16 hız. Burada 900 level hız yani. Hemen bekleyelim. Bu videoda bol Spaces çıktı. Evet, inşallah bu yıl bitecek de göreceğiz. Diyeceğim de gözükmeyecek herhalde. Böyle kaldı çünkü bu. Tekrar geri sıkıntı yok da yani video uzamasın <laughs> istiyorum ben. Heh, böyle gözüküyor. Güzel gözüküyor yalnız ha. Güzel gözüküyor. Böyle. Neyse arkadaşlar, videomuza kadar like, abone olmayı unutmayın. Bye bye.